Sadıklar Planı Tebliğleri Celse 80 1-1-1966 Kademe 3. Plan merhaba. Soru merhaba. Plan. Sorularınızı sorabilirsiniz. Soru. Geçen celsede yapmamızı söylediğiniz birinci konu üzerinde konuştuk ve esas itibarıyla aynı problemde birleştiğimizi gördük. Bu bakımdan her ne kadar şimdi okuyacağım problem birinci tekil şahısla yazılmışsa da hepimiz adınadır. Durum şu efendim. Üç açık cümle ile ifade olunabilecek üç bilgi var. 1. Hayat kendiliğinden anlamlıdır. 2. Ölüm ötesi hayat vardır. 3. Yaradan vardır. Çevremdekilerin huzursuzluğu ve esas sıkıntısının bu bilgileri kabullenmemekten ileri geldiğini anlıyorum. Fakat kendi yetersizliğim yüzünden, yani kendi inancımın akli bir inanç değil, duygusal bir ihtiyaç olması yüzünden veya belki imanlı vicdandan idrakli vicdana geçememiş olduğumdan bu kimseleri tatmin edememekteyim. Açık seçik bilgiler veremiyorum ve bu veremeyişimin sıkıntısını çekiyorum. Bu şahsen gerek benim ve gerekse başta da belirttiğim üzere hepimizin en önemli problemi. Gerek cemiyet dışı uğraşmaları, gerek cemiyet içi çalışmaları aksatan, kalp huzurunu bozan, hamle almaya engel olan başlıca konu. Bu üç konuda açık seçik akli bilgiler alabilmemiz mümkün değil midir? Plan. Hayatın anlamlı oluşu açık ve seçik olarak ortaya konabilir. Burada takip edilecek metot, önce kişinin somut bir gözlemden ve soyut bir gözlemden elde etmiş olduğu şeyleri sentez şeklinde birleştirme gücü önde gelir. İkincisi, yine bireyin bütün olayları çeşitli sebepler ve sonuçlarla birbirine iliştirebilmesi gerekir. Yani hiç olmazsa sizin boyutunuzda geçerli olan bazı kanunların isimlerini dahi bilmesi gerekir. Üçüncü husus, bireyin realitesiyle ilgili bir ideal tarzıdır. Her ideal, her insan zihninde bir tahayyül meydana getirmez. Çünkü o ideal her şeyden evvel varlığın realitesiyle ilgili bir durumdur. Demek oluyor ki sizler çevrenizde bulunan insanlar üzerinde herhangi bir vaaz ve öğütte bulunurken onların realitesini bilmek zorundasınız. Zira ancak realitelerinin kendilerine vermiş olduğu bir tasarruf veya tahayyülle sizin fikirlerinizi analiz edecek ve düzenleyebileceklerdir. Burada genel yol mantık ve akıl prensipleri yoludur. Deneyimleriniz ve akli ilişkileriniz şüphesiz hayatın anlamlı bir düzen içerisinde bulunduğunu gösterir. Bir diğer ikincil konu da bireyin bizzat tecrübe geçirmesidir.
Tecrübeye dayanmayan kişisel tasavvurlar başka türlü tasavvurlar karşısında sarsılabilir veya yer değiştirebilirler. Anlamın kudreti bireyin kişisel tecrübesi sonucunda ortaya çıkan içsel bir sezgidir. Ölüm ötesi hayata gelince sizin bunu kesinlikle birinci planda olduğu gibi açıklamanız mümkün değildir. Bundan önceki celsede söylendiği gibi insan bilgi üzere yaratılmıştır. Araştırmak, öğrenmek, tecrübe etmek ihtiyacındadır. İnsan duyularının esiridir. Tasavvurları ve tahayyülleri seyrek zamanlarda ve çok relatif olarak ancak duyularının dışına taşabilir. İhtiraslarının gölgesi dışında ancak pek nadiren ideal bir şeyi tahayyül edebilir ve isteyebilir. Böyle olunca bir insanın ölümü bir sonun başlangıcı ve varlığın gerçek hayatı olarak kabul edilmesi için tecrübeye girmesi gerekir. Fakat tecrübe kendiliğinden olan bir şey değildir. Muhakkak ki pek çok değişik şekilde diğer etkenlere, faktörlere muhtaçtır. Burada da bir kimsenin ölüm ötesi olayını var kabul etmesi, varlığın sonsuza kadar devam edeceğini öğrenmesi önce o bireyin yine realitesiyle ilgilidir. Sonra o bireyin tasavvur ve tahayyüllerinin kalitesiyle ilgilidir. Daha sonra ise kişiyi bu türlü fikirleri nakletmek isteyen kimsenin o kişi üzerinde icra edeceği tesirlerle ilgilidir. Bu tesirin yerli yerinde olabilmesi için bireyle ve o kişi arasında ortak bir tesir planının olması gerekir. İşte böylece sizden öncekiler, sizler ve sizden sonrakiler apaçık bir bilgiye ulaşmadan önce daima anlatmak, kendi kişisel delillerini veya yapılabilen deneyimleri ortaya koymakla yetinmek mecburiyetindedirler. Olabilir ki sizinle veya sizinle aynı tesir planında bulunan ve fakat şuuru kapalı olan pek çok kimse bundan etkilenebilir. Böylece pek umduğumuz kimseler değil de hiç ummadığımız kimseler üzerinde köklü değişiklikler ortaya çıkabilir. Tanrı hakkındaki inanca gelince, bu konuda hiç kimseye hiçbir şekilde kesin bir delil veremezsiniz. Bu tamamıyla bir içsel deneyimin ortaya koyduğu bir iman halidir. Nasıl olur ki kendisinin meydana getirmiş olduğu varlık kendisi hakkında var veya yok şeklinde hüküm verebilsin? İnsan Tanrı'yı kabul edip etmemekte serbesttir. Bu kadar. Evet, sorunuz? Soru. Grubumuzun daha önceki sistemli bir din çalışması yapmamış olması sebebiyle vazifemizi mevcut bilgilerimize dayanan ve hepimizce ortak olarak ortaya konan İncil'den Ruhül Kudüs ve Kur'an'dan Adem ile Havva sembollerini seçerek hazırladık. Önümüzdeki haftadan itibarense bu sembol seçme vazifemizi şu şekilde yapmaya kararlaştırdık.
Her hafta yapmakta olduğumuz 2 saatlik celse çalışma günlerinde İncil ve Kur'an'ın birer hafta önceden belirttiğimiz kısımlarını okumuş ve buralardan semboller çıkarmış olarak geleceğiz ve bu ayrı çalışmayı ortaklaşa değerlendirerek sembolleri seçeceğiz. Acaba planca bu kararımız için eklenecek ve düzeltilecek konular var mıdır? Plan. Sembollerinizi istediğiniz şekilde seçebilirsiniz. Fakat bunları kuralına uygun olarak cevaplandırıp cevaplandırmamak bize aittir. Bu şekilde de size yol göstermiş olacağız. Özellikle kutsal metinlerde mesellerin genel sembolizmini bulmaya çalışınız. Şüphesiz bu arada bağımsız sembollerin de açıklanmasını yapmak mümkündür. Evet, dipnot, mesel. Eğitici hikaye, masal veya örnek alınacak sözlere verilen özel isim. Kitaba dönüş. Bugün için biraz önce sorduğunuz sembolleri mi karşılaştırdınız? Soru. Evet efendim. Plan. Bu konuda bir hazırlığınız var mıdır? Soru. Var efendim. Plan. Okuyunuz. Soru. Ruhül Kudüs'ü fonksiyonelliğin bağlı bulunduğu planın yüksek tesirleri olarak anlamaktayız. Plan. Genel bir fikir midir bu? Soru. Evet efendim. Plan. Pekala. Ruhül Kudüs her din günü boyunca bütün insanlığın moral tekamülünü düzenleyen vicdan planıdır. Ruhül Kudüs sadece bireyin ve bireylerin bir ve çok olarak bilgi haricindeki, kainat bilgisi haricindeki bütün manevi durumlarıyla ilgili olan, onları kainat bilgisinin alınmasına hazırlayıcı nitelikte her türlü çabalarını değerlendiren bir plandır. O, esas bakımdan bütün insanların içindedir. Diğer bir deyişle doğrudan doğruya pek büyük ve pek kapsamlı bir tesire ve hakimiyete sahip olan vicdani organizasyon veya idare mekanizması diyebilirsiniz. Bu kadar. Adem ile Havva sembolüne gelince ne belirlediniz? Soru. Efendim özellikle Adem üzerinde düşündük. Adem'in insanın cennetteki hali yeryüzüne yani maddeye bağlanmadan önceki hali olarak belirliyoruz. Cennetten kovulmasını ise maddeye bağlanması olarak kabul ediyoruz. Esas fikir budur.